Yani bu şoför falan sağ mı peki?
Tabii
Ne diyor bunlar? Niye kaldırmamışlar?
Haber mi verdi?
Önceden
Ziyade taraf, yolun öbür tarafı.
Yani Siz kime iş yapıyorsunuz?
Demir Demiryolu efendim.
Yani betoncular da demiryoluna iş yapıyor. Evet. Bugün saat on iki yirmi sularında maalesef bulunduğumuz Bağlar Mahallesi'nde bir tren kazası meydana geldi. Tatvan Elazığ bölgesel tren seferini yapan tren saat on iki yirmi sularında yine burada demir yollarına ait iş yapan bir beton mikserinin e, bum diye tabir edilen beton atma aparatına maalesef çarpması sonucu trenin e, makinistlerin bulunduğu kısmı trenin ana gövdesine ayrılması suretiyle ölümlü ve yaralamalı e, bir kaza meydana geldi. Maalesef makinistlerden bir tanesi bu çarpma neticesinde hayatını kaybetti. Bir tanesinin hayat tehlikesi mevcut. Diğeri de nispeten daha iyi durumda. E, şu an Muş Devlet Hastanesi'nde tedaviler devam ediyor. Olayın nasıl gerçekleştiği, buradaki diğer konularla alakalı adli tahkikat başlatılmış durumda. Ben e, geçmiş olsun diyorum. Hayatını kaybeden makinistimizin ailesine ve tüm halkımıza da başsağlığı diliyorum.